Bu parçanın yapılış amacı sadece bir şeyleri anlatmak. Şarkı bittiğinde çoğu kişinin dilinde bu olacak. Ne diyor bu ahmak? Bazı şeylerden ne zaman konuşmaya başlasak taşlanıyoruz hep. Yine de rapçiyiz, yok bizde yılmak. Neyden bahsetsem kararsızım. Vatanını karış karış satandan mı? Sırf gözyaşları gözükmesin diye yağmurda ağlayandan mı? Evine ekmek götüremediği için intihar eden babadan mı? Uyuşturucu bağımlısı olup ailesiyle arası bozulan gençten mi? Boş vermek yakışmaz ama anlatarak bitmez bu çile. Seçimlerden önce sunarlar bin çözüm yolu, seçimlerden sonra yok bir çare. Sanaldan Atatürk'e söven serbest kalıyor mahkemede. Türk bayrağı açmak da ırkçılık oldu. Hay sokayım adaletine. Bunlar olurken bizim nesil taladro dinleyip çeksin aşk acısı. Bayrak indi sessiz kaldı vatanın, vatanını sahiplendi lan Suriyeli. Soma'ya kadar diyenler mi utansın yoksa onu başa geçirenler mi? Hadi beni de taşlayın, umurumda mı sanki söylüyorum gerçekleri. Gençliğe hitabe boşuna yazılmadı, kimse vazifesini unutmamalı. Kim kardeşim İstiklal Marşı'nda ayağa kalkmayan mı? Ne mutlu Türk'üm demekten utanan mı? Gerçekleri söylemekten korkan mı? Bak dinle, ben söylüyorum gerçekleri. Bugün olanların hesabı verecek elbet bir gün biri. Tık mahkemeye birimizi, nasıl olsa geri gelir binimiz. Yeter bu kadar. Biraz da kendimi anlatayım. Pleton. Gerçeklerin acıtan tarafıyım. Siz gerçekleri kabullenene kadar yüzünüze vuracak kişi. Kimine göre öfke dolu bir genç, kimine göre bir sadistim. Şu zamana kadar söylediklerimi unutun. Çünkü size ağır gelir gerçekler. O yılan sizi ısırana kadar akıllanmayacak gençler. O seçimleri de kazanacak nasıl olsa hileyle hayırlı işler. Adalet aramayın mahkemelerde, sokak adaleti bu, burada af yok, işim biter. Görmeyin isterseniz beni rapçi olarak dışlayın, umurumda mı? Justin iyi demedi diye ağlayan yeni nesil sikimde mi? Aslında ben kim miyim? Atatürk'ün askeri, Cumhuriyet'in yılmaz bekçisiyim.